Akif Beki, dört Ekim iki bin yirmi beş, Karar. O partilerin oyunu isteyip kendisini istemeyen keskinlere sözüm. C H P'yi kim daha çok yalnızlaştırıyor? En çok ihtiyaç duyduğu zamanda iktidara can suyu fotoğrafı vermekle suçlanan partiler mi? Yoksa biz bize yeteriz, hepiniz bir, biz tek dolduruşlarıyla o partileri dışlayıp aşağılayan keskin muhalifler mi? İki dakika durup düşünsünler. C H P'yi yalnızlaştırma planına hangisi daha çok su taşıyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan'la muhalefet liderlerinin meclis açılışındaki C H P'siz fotoğrafına ateş püskürenler ne mesaj verdiklerine bir daha baksın. Dem'den İYİ, Gelecek, Saadet ve Deva'ya diğer muhalefet partileriyle tavan değil taban ittifakını bu rijitlikle savunurken, o partilerin yönetimlerini dışlayarak tabanlarına, potansiyel seçmenlerine ve daha önce AK Parti'ye oy vermiş olup vazgeçeceklere şunu demiş olmuyor musunuz? İktidara yanaşmayıp karşı durmanızı, AK Parti'den ayrılıp ayrışmanızı ve partiniz yerine C H P'ye oy vermenizi istiyoruz ama sadece oyunuzu istiyoruz, sizi istemiyoruz. Hatta desteğiniz ve oyunuzla kazanır da iktidara gelirsek sizin de icabınıza bakacağız. Geçmişte AK Parti'ye verdiğiniz desteği burnunuzdan getireceğiz. AK Parti ve Erdoğan sizden daha ne ister, bir de altın tepside sunmanızı mı? Ama iktidara tam da istediğini veren siz değil onlar sanıyorsunuz. Onlar da ararken siz de bulmuş olmasın sakın. Tek acıklı tarafı bunun C H P'yi yalnızlaştırmayacağına, iktidarın kurgusuna yardım etmeyeceğine, bilakis C H P'yi büyüteceğine, kazandıracağına inanmanız değil. Atladığınız başka küçük tutarsızlıklar da var. Bırakın Dem'le ortaklığı, Öcalan'la bile yakınlaşmayı kendisine hak görürken Dem'le siyasi işbirliğini C H P'ye yasaklıyor, terör suçu sayıyor, çifte standarttır diye iktidara bindiren de sizsiniz. C H P'nin boykot ettiği meclis açılışında Cumhurbaşkanı'yla kendilerince planlanmamış bir fotoğrafa girdiği için muhalefet liderlerini yerden yere vururken, onlara yasakladığı fotoğrafı gerek gördüğünde hem de planlı randevularla verenlerin partisi de sizsiniz. iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, geçen sene Genel Başkanı Özgür Özel normalleşme adına Erdoğan'la fotoğraf veren kimdi? Bu sene parti büyüğü Hikmet Çetin'in Bahçeli ve Bakan Kurum'la verdiği fotoğrafları kim unutmuşa benziyor? Ya da tek kendinize mi hak görüyorsunuz? Yanlış anlaşılmasın, ben bu fotoğrafların hepsini C H P'ye hak gördüm. Çok görmedim. Muharrem İnce, Erdoğan'la oturma düzenine eleştirileri en ufak saygısızlık olmadı. Benim derdim kutuplaşmayı, ayrışmayı değil, barışmayı, kucaklaşmayı gerçekleştirmek diye açıkladığında da yermemiş, siyaseten doğru bulmuştum.
Bugüne gelince, meclis açılışındaki C H P'siz buluşma fotoğrafını yadırgayanları, eleştirenleri anlıyorum. Lütfen üzerlerine alınmasınlar. Ama siyaseten ihanete uğramış gibi tepki gösteren, freni boşalmış keskin sirkeleri anlayamıyorum. E hani bu partileri ve altılı masayı istemiyordunuz? İstanbul'la Ankara'yı İmamoğlu ve Yavaş profilleriyle almanızı sağlayan, iki bin yirmi üçte yüzde kırk sekizle C H P'ye cam tavanı deldiren neydi? Aynı açılım değilmiş gibi Kılıçdaroğlu'na hala kızan sizden başkası mı? Demek o partilerin oylarını istiyor ama kendilerini istemiyorsunuz. Onların oylarıyla başarırsanız da dönüp size çıkardıkları zorlukların hesabını soracaksınız, öyle mi? üç beş oyu beğenmeyip burun kıvıracak kadar kalabalıklaştığınızdan, oylarınızın fazla verdiğinden, üstünü kovmaya yetecek bir çokluğa ulaştığınızdan ve iktidarı böyle değiştirebileceğinden eminsiniz yani. Valla pek dahiyane şapka çıkarılır size. Öyleyse Cumhurbaşkanı Erdoğan sizin kadar siyaset dehası olmadığı için çok oyu var zannedip D S P'yi, B B P'yi, Hüdapar'ı filan seçim ittifakına alıyor. Sonra da onlar sayesinde kazanmış gibi ellerini havaya kaldırarak birlikte zafer fotoğrafı vermesi siyasetten sizin kadar anlamadığını mı gösteriyor? Neyse ki sizden daha az siyasetten anlayan biri C H P'nin başında. Biz bize yeteriz deyip yekten herkese resti çekmiyor. Yoksa Özgür Özel ilk seçimde iktidar olamayasınız diye mi muhalefeti C H P'nin tek elinde görmüyor? Baksanıza Erdoğan'la C H P'siz toplananları kınamadı bile. Biz gitmezken onlar gittiği için hiçbir lidere laf ve haksızlık etmem, edilmesini de istemem demesi bundan olabilir mi? Gelin de ayıklayın şimdi. Akif Beki.